Evet, Elif Yıldırım yayın konuğum, yine çok değerli bir yayın konuğum var. AK Parti Edirne Milletvekili Sayın Fatma Aksal. Efendim merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Efendim artık coşku biraz burada had safhada, zira önümüzdeki saat dilimlerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önce dışarıda bir hitabının olmasını bekliyoruz. Ardından bu alana gelecek. Hem adayları tanıtacak hem de beyannamenin ayrıntılarını açıklayacak. Bizler de merak ediyoruz efendim. Öncelikle adaylığınız hayırlı uğurlu olsun diyerek başlayayım.
Çok teşekkür ediyorum.
Bundan sonra Edirne halkı için neler planlıyorsunuz? Nasıl bir süreç işleyecek?
Şimdi tabii bugün büyük bir coşkuyla biz seçim beyannamemizi ve 28.
Evet.
dönem milletvekili aday tanıtım toplantımızı yapıyoruz. İçeride de, salonun içerisinde de, dışarıda da büyük bir coşku var.
Evet.
Birazdan da Sayın Cumhurbaşkanımız bize hitap edecekler. Ben 27. dönemde de Edirne milletvekiliydim.
Evet.
Edirne milletvekilliğine devam ediyorum. Şimdi bakın, Edirne'de birinci sırada bir kadın aday var. Ülkenin en batısı ama ülkenin en doğusunda da AK Parti listelerinde Ağrı'da bir kadın aday var. Bugün bir bakıyorsunuz işte bugün kadın üzerinden siyaseti yapan CHP'nin kadın adayları çok daha az. 2 yıl önce, bundan 2 yıl önce Kemal Kılıçdaroğlu bir kanun teklifi verdi. Dedi ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kadın temsil oranı %50 olsun. Biz de o gün kendisine şunu söyledik. Dedik ki bunun için bir kanun teklifine ihtiyaç yok. Eğer bir partinin genel başkanı istiyorsa %100 bile seçilecek yerlere %100 bile kadın koyabilir. Biz ona çağrıda bulunduk. Dedik ki Sayın Kılıçdaroğlu, önümüzdeki seçimlerde gelin siz bu kanun teklifini uygulayın. Ondan sonra inşallah diğer partilere de örnek olursunuz. Ama maalesef biz CHP listelerinde yine kadınları göremiyoruz. Kadın, kadın, kadın deyip kadın üzerinden siyaseti yapanların, ben iddia ediyorum ki meclisteki kadın temsil oranı AK Parti'nin çok daha altında olacaktır. Tabii ben Edirne milletvekiliyim. Aynı zamanda da geçen 27. dönemde Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyon Başkanlığı'nı yürüttüm.
Evet.
Onun için böyle kadın üzerinden girdim. Edirne tabii Osmanlı'ya yaklaşık bir asır başkentlik yapmış. Türkiye'nin Balkanlara açılan kapısı. Hem Balkanların fethi hem İstanbul'un fethi Edirne'den başlamış. Onun için bu anlamda Edirne sadece Edirne'den ibaret değil. Edirne'mize yapacak çok güzel işlerimiz var. Biz Edirne'ye çok güzel hizmetler yaptık 27. dönemde ama siz de biliyorsunuz tabii 27. dönem çok zor bir dönem oldu. Yani işte 100 yılda bir rastlanan bir pandemi sürecini geçirdik. Arkadan bütün dünyayı kasıp kavuran bir ekonomik kriz vardı. Tam böyle oh diyeceğimiz zamanda da bir deprem oldu tabii bu ülkede. Kahramanmaraş merkezde bir deprem yaşadık.
Onun için tabii önceliklerimiz değişti. Onun için biz birinci önceliğimiz, şimdi de diyoruz ki bizim birinci önceliğimiz deprem yaralarını sarmak. Tabii bugün burada büyük bir coşkuyla seçim beyannamemizi açıklıyoruz, adaylarımızı tanıtıyoruz ama bir yandan da biz deprem yaralarını sarmaya, işte deprem bölgesindeki vatandaşlarımızı güvenilir evlerine kavuşturmak için çabalıyoruz. Bakın biz dedik ki, Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ki biz bir yıl içinde güvenilir evlerimizi yapacağız. İnanın mecliste hiçbir tane muhalefet milletvekili de ya siz bu kadar evi bir yıl içinde nasıl yapacaksınız demediler. Çünkü onlar da biliyorlar ki eğer Sayın Cumhurbaşkanımız söz verirse bu sözü yerine getirir.
Örnekleri de var efendim.
Çok örnekleri var.
Elazığ'da, İzmir'de, Malatya'da yine.
Evet, evet örnekleri var. Yani son 20 yılı aşkın bir süredir iktidardayız. Bu süreçte Türkiye bir çağ atladı. Hayaldi denilen birçok projeyi biz gerçekleştirdik. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına giriyoruz. Biz altyapıyla ilgili birçok eksiğimizi tamamladık. İşte otobanlardan, highway'lerden, havaalanlarına, bugün dünyanın en modern havaalanlarının bir tanesine sahibiz. İşte Çanakkale Köprüsü. Burada saymayacağım yaptıklarımızı çünkü saymaya kalksak saatler almaz. Birçok işi yaptık ama daha yapacak çok işimiz var bizim. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında da çok güzel işlere imza atacağız. Bir yandan tabii ki biz ülkemizi nasıl daha ileriye taşırız diye düşünürken bir bakıyorsunuz karşınızda kaç ayağı olduğu belli olmayan artık bir masa diyorum ben ona. Altılı masa diye başladılar ama biz her zaman söyledik 7. bir ayağı var dedik ama onlar görüntü vermeye korktukları için o 7. ayakla o 7. ayağı son dakikaya kadar sakladılar. Zaten 7. ayak gündeme geldiğinde de o masa bir devrildi. Meral Akşener'in ifadesiyle kumar masası, neyse tekrar döndüler. Ama sadece 7 ayağı da yok o masanın. Biz biliyoruz ki o masanın işte Amerika orada, FETÖ orada, PKK zaten HDP, PKK'nın uzantısı olan HDP orada.
Evet.
Bir bakıyorsunuz işte Atatürk'ün partisi denen Cumhuriyet Halk Partisi kimlerle ortaklık yapıyor? Diyorlar ki işte Cumhuriyet'in değiştireceğiz, kazanımlarını yok edeceğiz diyen insanlarla, Atatürk'ü ağzına anmayan insanlarla birlikteler. Biz işimize gücümüze bakıyoruz. Biz gece gündüz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde kadınlarımız için, gençlerimiz için, ülkemiz için gece gündüz çalışmaya devam ediyoruz ve devam edeceğiz. İnşallah bugün de tabii çok güzel bir gün. Milletimizin feraset sahibidir bu millet.
Önümüzdeki seçimlerde de her zaman olduğu gibi Sayın Cumhurbaşkanımıza ve AK Parti'ye destek verecekler ve biz önümüze bakacağız. Bu ülke için çalışmaya, üretmeye devam edeceğiz.
Efendim şunu sormak isterim. Cumhur İttifakı 4 siyasi parti olarak yoluna devam ediyor.
Evet.
AK Parti, MHP, Büyük Birlik, Yeniden Refah olarak yoluna devam ediyor.
Hı hı.
Demokratik Sol Parti, Hüdapar dışarıdan Cumhur İttifakı'na destek veriyor. Aslında Cumhur İttifakı kararlı bir şekilde yolunda devam ediyor. Hedef Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı yeniden Cumhurbaşkanı olarak seçtirmek ve mecliste çoğunluğu sağlamak. Ama şimdi muhalefete bakıyoruz, Millet İttifakı'na bakıyoruz. Özellikle aday listelerinde yine kriz yaşadılar. İstifalar ardı ardına geliyor. İYİ Parti'den, CHP'den. Bir de şöyle bir durum yaşandı. Demokrasi diyor Millet İttifakı ama kendi listeleri için bir ön seçim yapmadı. Vatandaşın beklentilerini belki de görmezden geldi. 14 Mayıs'ta Türk milleti Millet İttifakı'na, terör örgütünün siyasi uzantısıyla birliktelik yapan, HDP ile birliktelik yapan Millet İttifakı'na bir cevap verecek mi sizce? Siz bu tabloyu nasıl okuyorsunuz?
Hiç, hiç şüphem yok. Bu millet feraset sahibidir. Bu ülkenin birliği, beraberliği çok önemlidir. Geleceği çok önemlidir. Kimin bu ülkenin geleceği için çalıştığına, kimin yabancı güçlerin uzantısı olduğuna çok iyi karar verir. Biz söyledik zaten, o masa bir kez devrildi dedik Cumhurbaşkanı adaylarını belirlerken. Ama esas kıyamet işte milletvekili listeleri açıklandığında kopacak dedik. Evet koptu. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin listelerine baktığınızda kimler var bir bakıyorsunuz, işte AK Parti'de eskiden siyaset yapmış ama işte FETÖ terör örgütüyle iktisatlı insanlar var. Yani mecliste CHP ile CHP teşkilatlarında emek vermiş insanları maalesef dışladılar. Onun için çok büyük bir rahatsızlık var teşkilatlarda. Ama biz her zaman söylediğim gibi biz onların ne yaptığına bakmıyoruz. Biz kendimize bakıyoruz. Bizim ilk günden beri hedefimiz belli. Bu ülkenin tekrar aday belli, hedefimiz belli, kararımız net.
Aday belli.
Siz hiç Cumhur İttifakı'nın içindeki partilerden en ufak bir sıkıntı duydunuz mu? Hayır, çünkü bizim derdimiz makam mevki derdi değil. Cumhur İttifakı'ndaki insanların derdi makam mevki değil. Makamlar gelip geçiyor. Bu ülkeye hizmet etmenin birçok yolu var.
Kırmızı plaka derdindeler dedi Cumhurbaşkanı.
Evet, yani kırmızı plaka derdindeler, makam derdindeler. Onun pazarlığını yapıyorlar, milletvekili pazarlığını yapıyorlar. Bakın bu ülkede başbakanlık yapmış birisi, işte genel başkan yardımcılığı yapmış, her görevlerde bulunmuş birisinin CHP listesinden aday olması gerçekten çok üzücü. Öte yandan bakıyorsunuz Sadullah Ergin Çankaya'dan aday gösteriliyor.
Aday.
Yani bunlar İdris Naim Şahin, yani bunlar gerçekten CHP'lileri, CHP tabanını çok rahatsız eden, hiç şüphesiz bunun etkileri sandığa da yansıyacaktır.
İdris Naim Şahin.
Biz önümüze bakıyoruz dediğimiz gibi bu seçim kampanyasında tabii deprem bölgesindeki kaybettiğimiz vatandaşlara saygı nedeniyle öyle yüksek müzikli falan değil, sakin, eskisi gibi gösterişli kampanyalar yürütmüyoruz. Hem maddi olarak da imkanlarımızı o bölgedeki vatandaşlarımızla paylaşıyoruz. Kendi bölgelerimizde çok büyük programlar yapmıyoruz, çok büyük harcamalar yapmıyoruz. Bu imkanlarımızın hepsini deprem bölgesindeki vatandaşlarımıza gönderiyoruz. İnşallah biz bir yıl içinde deprem bölgesindeki konutlarımızı tamamlayacağız ve bu ülke için üretmeye, çalışmaya devam edeceğiz.
İnşallah.
Ben buradan bir konuya daha girmek istiyorum aslında.
Tabii ki buyurun.
Bakın hep yapılanları anlatırken işte yollar yaptık, köprüler yaptık, havaalanları yaptık diyoruz ama bunlar görülenler, ne kadar inkar etseler de tabii sonuçta görüyorlar. Ama AK Parti son 20 yılda insan hakları, kadın hakları ve çocuk hakları konusunda da devrim niteliğinde işlere imza attı. Biz mesela şimdi kadına yönelik şiddetle mücadelede dünyada en güçlü mevzuata sahip ülkeyiz. En güçlü mevzuata sahip ülkeyiz. Ondan sonra çocuk hakları konusunda öyle. Yani biz mesela namusu koruyan kanunlardan insanı koruyan kanunlara geçtik. İnsan hakları konusunda da devrim niteliğinde işler yaptık. Yine yapmaya devam edeceğiz. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımız seçim beyannamemizi açıklayacak. Onun için benim bir şey söylemem gerekmiyor ama önümüzdeki süreçte bir tane ipucu da vereyim.
Hı hı.
Anayasa, inşallah Türkiye yeni bir anayasa.
Evet.
Önümüzdeki dönem en büyük hedeflerimizden bir tanesi de yeni bir anayasa yapmak. Çünkü Türkiye'de yapılan bugüne kadar anayasalar hep darbelerden sonra yapıldı. Anayasada belli değişiklikler yaptık ama her anayasanın tabii bir ruhu da var, değil mi?
Doğru.
Onun için böyle darbe ruhu olmayan, sivil, özgürlükçü, işte Türkiye'ye yakışan, yeni Türkiye'ye yakışan inşallah yeni bir anayasada yapacağız. Dediğim gibi biz çalışmaya, üretmeye devam edeceğiz. Onlar kavgalarına, gürültülerine devam etsinler. Bakın mecliste sürekli erken seçim, erken seçim dediler. Ama seçim geldi, hala adayları ortada yoktu. İşte seçim gelmese daha 2 yıl Cumhurbaşkanı adaylarını açıklayamayacaklar. Çünkü açıkladıklarında kıyametin kopacağını biliyorlardı. Bir bakıyorsunuz gerçekten ben üzülüyorum İYİ Parti adına. Çünkü İYİ Parti'de bizim tanıdığımız arkadaşlarımız var. Milliyetçi kanattan gelen, değil mi? Kanattan gelen ama onlar çok huzursuzlar, çok rahatsızlar HDP ile işbirliği yapılmasından. Çünkü HDP bugün PKK'nın uzantısı olduğunu bunu bütün dünya biliyor.
Ve Kılıçdaroğlu'nun da HDP'nin adayı olduğunu söylüyorlar.
Evet, HDP'nin adayı olduğunu ama bir bakıyorsunuz işte Cumhurbaşkanımızın karşısına kendileri söylüyor. Meral Akşener söylüyor, diyor ki seçime seçilebilir bir adayla gidelim. Kılıçdaroğlu'yla biz bu seçimi kazanamayız. Hemen Kılıçdaroğlu'nun yanına işte Mansur Yavaş'ı, hemen arkasından Ekrem İmamoğlu'nu koydular ve şeyde de böyle bakıyorum Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı, böyle bir makam yok. Cumhurbaşkanı adayı yardımcısı atanan bir makamdır, seçilen bir makam değildir. Bu anayasaya da aykırıdır.
Cumhurbaşkanı şöyle bir açıklaması olmuştu. Çok da dikkatimi çekmişti. Benim kabine üyelerim kadar Cumhurbaşkanı yardımcıları vardı.
Evet, partinin de bakıyorsunuz işte listelerde yer bulamadılar. İşte Deva Partisi'ne söz vermişlerdi. Gelecek Partisi'ne söz vermişlerdi. Toplamının %1 oyu olmayan partilere bir dünya kadar milletvekili verdikleri için kendi vekilleri, kendi adayları dışarıda kaldı. Hepsine ya bakanlık dağıtıyorlar ya Cumhurbaşkanlığı da, yardımcılığı dağıtıyorlar.
Doğru.
Herhalde 1500 tane falan Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak bu gidişle. Ama dediğim gibi yani bu millet görüyor, yapılanları görüyor. Huzur olmayan bir yerde hiçbir şey olmaz.
Doğru.
Bakın Davutoğlu kendisi söyledi. Biz anlaşamazsak işte 6 kişi, 7 kişi biz bu ülkeyi birlikte yöneteceğiz.
Kriz çıkar.
Biz bu sistemi neden değiştirdik? Bu ülke koalisyonlardan çok fazla çektiği için, karar alınmadığı için biz dedik ki artık bu ülke koalisyonlardan yeterince çekti. Onun için sistemi değiştirdik ama bir bakıyorsunuz koalisyondan beter bir ortaklık var. Allah muhafaza öyle bir ihtimal yok ama velev ki kazandılar, inanın 6 aya varmadan bunlar anlaşamazlar ve bir erken seçime gidilir. Yani onun için bu millet bunları görüyor. Yine istikrarın, bu ülkenin geleceği için, istikrarın devamı için oyunu Recep Tayyip Erdoğan'a verecektir.
Efendim çok teşekkür ederim size yayın konuğum olduğunuz için. Zira Cumhurbaşkanı Erdoğan alana evet gelmiş.
Ben, evet, gelmek üzere. Ben de yerime geçiyorum.
Birazdan da selamlama konuşması başlayacak diyelim ve sözü stüdyoya bırakalım.
Çok, çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun efendim.